Buraya çektik Sivas takımı o açıdan çok çok önemli. Herkes dışarıdan gelen insanlara ne kadar önem verdi buradan belli.
Şimdi bir aramız var.
Bir futbol tutkunu, bir uzatmaya giden maç, beş cevapsız arama, alacağın olsun abi. Turkcell maç başlıyoru sundu.
Kamyoncunun başını eğdirmeyen yeni Ford Cargo şimdi 350 diye.
Aman dikkat, paranızın kıymetini bilin. Daim doğru ürün, doğru zaman, doğru fiyat. Seal.
Arabanın marşı basmıyor diye gidemiyorsanız, beğendiğiniz evi şubeye gitmeden cepten de alırsınız. 444 evim, yani 444 38 46. Garantinin mortgage uzmanı telefonun ucunda.
Spor arkadan şey geliyor, Beşiktaş geliyor. Onu düşünerek oynayacaktır. Onun için Sivasspor ve Gençler Birliği olursa olsun onu muhakkak yenmek üzere çıkacak. İki maçta yenildiği zaman Vestel'in de galip geldiğini düşündüğü zaman bu hesap edilen bir olaydı.
Evet.
Dolayısıyla çok o yani Rus ruleti bir olan
Yani içinde bilinmeyeni denkleme barındıran,
hani hangi tetiği çektiğiniz zaman ne zaman bum sesi gelecek bilinmeyen, bu bakımdan da bu seneki ligi çok güzel, gerilimi yüksek bir korku filmi haline getiren, ben şuna inanıyorum. Bu konuda çok uzman kişileri, işte İngiltere'de ligleri böyle düzenleyen filan getirirse, başka yerlerden olmaz şeyciler, senaryocular bir araya getirse böyle bir kurgu meydana getirmeleri kolay değildi.
İkisi de güzelleşti. İkisi de güzelleşti. İkisi de güzelleşti.
Powerade'le performansını maçın yorgunluğa yenilme. Devam et.
Beko Basketbol Ligi 8 takım tek hedef. Beko Basketbol Ligi'nde playoff heyecanı sürüyor.
Powerade'i sadece profesyoneller için sanıyorlar. Ben de en az onlar kadar sahada koşup mücadele ediyorum.
Powerade sadece profesyoneller için değil, spor sırasında performansını korumak isteyen herkes içindir. Durma, devam et. Powerade.
Hakan, konuş kızımız. Ne lafı lan? Ne yapmış kadın bizi?
Petrol ofisinden 100 YTL'lik akaryakıt alana altılı Paşabahçe bardak hediye. Petrol ofisinden, liderden.
Kamyoncunun başını eğdirmeyen yeni Ford Cargo şimdi 350 PS.
Digiturk Plus üyeleri bu maçı 377. kanaldan High Definition yüksek çözünürlük formatında izleyebilirler. Ayrıca kumandanın kaydet tuşuna basarak bu maçı kaydedip daha sonra izleyebilirler.
Tıraştan sonra kuruluğu gidermek için bir tıraş sonrası kremi ararsınız. Ama yoktur. Acaba Arko Türkiye'nin ilk tıraş sonrası kremini sunar. Kullanırsanız karşılığını alırsınız. Hem de defalarca. Bakın. Arko Türkiye'nin ilk tıraş sonrası kremini sunar. Kullanırsanız karşılığını alırsınız. Hem de defalarca. Arko, adam gibi bakın.
Tekrar birlikteyiz. Artık sayılı dakikalar var. İki takım futbolcuları soyunma odalarına gittiler ve kısa bir süre sonra gelecekler. Zorlu mücadele başlayacak. Tam bir final niteliği taşıyor sevgili Hakan Ünsal bu karşılaşma. Bu maçlar oynamak futbolcular için de hiç kolay değil herhalde. Psikolojik faktörler ön plana çıkıyor.
%100 Bu tür stresi yüksek, baskı altında oynanacak maçları oynamak kolay değil. Sivas takımının bu tür maçlardaki zafiyetleri ortaya çıkmıştı ama şunu da unutmayalım. Fenerbahçe maçındaki o zafiyet has safhadaydı ama sonrasında Beşiktaş maçında bunu biraz daha azalttılar ve o iki maçtan alınan derslerden sonra bugün Sivas takımının özellikle Bülent Hoca'nın bunların olmayacağı şekilde oynayacaklarını düşünüyorum ben. Galatasaray takımı oyuncuları bu tür maçları biraz daha oynamaya alışıyorlar. Hangi takım daha fazla kazanmaya mecbur derseniz Sivas takımı da bence o tarz bir oyun oynamayacak. Gol pozisyonunun iki tarafını vermek istemeyeceği orta sahaya kilitlenmiş ufak detayların değiştireceği bir maç olacak.
Çok pozisyon beklemiyorsun yani.
İşin açıkçası beklemiyorum ama ha şu olur, erken bir Galatasaray golü olursa o zaman Sivas takımı işte risk alırsa çok farklı şeyler olabilir veya Sivas takımı da bırakarsa da farklı şeyler olabilir ama özellikle bol mücadeleli, işte rüzgarla birlikte de faulün bol olduğu, belki top kayıpların da fazla olduğu maç bekliyorum ben şimdi.
Şimdi Galatasaray bu sene ilk golü attığı maçları hep lehine çevirmeyi bildi.